Hmm, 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 hmm. Ateşim çıktı. Binlerce dans. Başkan çocuk düşünüyor musun? Canan, yani Tuncay, evet düşünüyorum da tek taraflı düşününce olmuyor. Yani denedim ama olmuyor. <laughs> Ben aynı ayakkabıyı 10 senedir giyiyorum. Mağara adamına döndük abi. 9'da anca zorla vücudum uyuyor. Yani beynim gene uyumuyor. Yani yorgunluktan zaten fiziksel olarak uykuya dalıyorum. Ama uyudum mu hatırlamıyorum. Hı? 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 Şimdi ay ne yorucu işler bunlar. Ay, ay.